Dev çocuğunun sana ihtiyacı var, tamam mı? Seni kendim için aramadım. Çocuğumuz, çocuğumuz için aradım. Geleceksin değil mi? Ben tek başıma bu çocuğu ailemden kaçıramam diye.
Onunla beraber oldun değil mi? Geet'le birlikte miydin söyle. Konuş diyorum Div, konuş. Bana doğruyu söyle.
Sen iyice delirmişsin.
Benim yüzümden bu kadar çok şeye katlandığın için üzgünüm Geet. Yarın Hindistan'a geliyorum. Arazimde görüşürüz.
O senin değil, benim arazim. Seninle evin önünde buluşacağız.
Hayatında her şey planladığın gibi olsaydı bu kadar yalnız ve kaba olmazdın. Div enişte değil. Sadece değil. Bundan sonra o bizim için sadece değil. Sadece bebeğim için katlanıyorum ben ona. Kalbimde ona karşı ne bir sevgi ne de saygı var. Çünkü o beni para için kullandı. O beni kandırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.